Şimdi Çiftlik Bank'ı Mehmet Aydın 30 Temmuz 2016'da kuruyor. Yani Türkiye 15 Temmuz'un tam en sıcak günlerini yaşarken, karakolda dilekçe verdiğiniz polis ertesi gün FETÖ'den alınırken, FETÖ hakkında yargılama yapan hakim duruşma arasında tutuklanırken, bu oluşan boşlukta Mehmet Aydın birdenbire 15 Temmuz günlerinde Çiftlik Bank'ı kurdu. Çiftlik Bank orijinal bir fikir değil. Daha önce Rusya'da geliştirilmiş Çılgın Tavuklar adlı bir oyunun Türkiye uyarlaması. Onun gibi de birçok platform vardı. O da onlardan biriydi. Geriye doğru baktığımızda Mehmet Aydın'ın profili nedir? Yani bu yeterlilikte, bu yetenekte biri midir? Dönüp baktığımızda şöyle bir profille karşı karşıya kalıyoruz. Mehmet Aydın, Giresunlu bir köylü bir ailenin Bursa'ya göçmüş evladı. Bildiğimiz kadarıyla iki kardeşler. Mehmet ve Fatih Aydın kardeşler. Kendisi 1991 doğumlu. Bursa'nın işçi mahallelerinden birinde doğmuş büyümüş. Ve Cavit Çağlar İmam Hatip Lisesi'nden terk. Onu da bitirememiş. Açıktan bitirdiğini iddia ediyor ama bence bitiremedi onu. Mahalledeki iş deneyimi Barış Kafe adlı bir kafede garsonluk ve bulaşıkçılık. Kendisi garsonken ağabeyi burada bulaşıkçıydı. Ve o dönem en büyük merakı bol bol esrar çekmek ve rap müzik. Amatör düzeyde rap müzikle ilgileniyor. Hatta klipleri de var. Bir sahne, Eren Çakar sahne adıyla klipler de çekiyor. Bu arada Antalya'ya gidiyor. 2015 yılında Antalya'ya gidiyor. Burada bir tarım şirketinin, tarım ürünleri satan bir şirketin internet pazarlamasını yapıyor. Dönüyor. Bursa'da ilk ticaret odasına kaydı da buradan zaten. İnternet ortamında oynanmış bahis kuponu satıyor. İlginç bir sektör. Bunu biraz geliştirdikten sonra işte yine rap dolayısıyla tanıştığı amatör bir yazılımcıya Çiftlik Bank'ı geliştiriyor. Ve onu Facebook ortamında uygulama koyuyor. Yani henüz banka hesabı bile açmadığı, şirket olarak kurmadığı bir oyunu geliştiriyor. Ama ummadığı bir hızla gelişiyor. Bir yıl içerisinde %800 büyüyor. Ve yani artık o parayı yönetemeyecek, parayı kontrol edemeyecek kadar zenginleştiğinde kurduğu ilişki ağıyla servetini önce Kıbrıs'a, 2-3 şirket kuruyor. Önce Kıbrıs'a, Kıbrıs üzerinden Latin Amerika'ya doğru dolaştırıyor parayı. Bunu nasıl yapıyor? Bunu yine Giresunlu olan bir hemşerisi Osman Naim Kayeli ile yapıyor. Bu Osman Naim de gözü açık bir Karadenizli. Vaktiyle gemiciyken çalıştığı gemi Uruguay'a yanaşınca limanda atlıyor. Uruguay'a sığınıyor. İnşaat işçiliği yapıyor. Zamanla yükseliyor. Oradan da bir kadınla evleniyor. Böyle bir profil. Aynı Mehmet Aydın gibi profil yani. Sonra bu Çiftlik Bank vesilesiyle Osman Naim Kaya ile bağlantı kurarak Uruguay'a Uruguay ile ilişki geliştiriyor. Neden? Çünkü Uruguay'da büyükelçiliğimiz yok bizim. Bu da çok iyi bir akıl yani. Şimdi ne yapıyor? İlkin 17 Mayıs 2017'de o tarihte evlenmiş Sıla Aydın'la. Sıla da Bursalı genç bir kız, o da lisede. Ben en son geçen yıl Bursa'ya gittiğimde uyuşturucu kullanmaktan cezaevindeydi Sıla'da. Sıla Aydın'la beraber balayına gidiyorlar. Ancak benim açımdan bu balayı görünümü adı altında gelecekte aylar sonra kaçacağı ülkeyi keşif gezisi. Buraya gidiyorlar. Sadece o gitmiyor. Ağabeyi Fatih de gidiyor. Ağabeyi Fatih'in mesleki vasfı ne? Bir halı yıkama atölyesi işletiyor. Eşi Havva ise o da fabrikada işçi. Yani onlar da ekonomik sosyal olarak bu boyuttalar. Dört kardeş, yani düşün, dördü de işçi, yani işte temizlikçi, hizmet sektöründe çalışıyor. Uçakla Montevideo'ya gidiyorlar. Villa kiralanıyor. Geceleri kumar oynanıyor. Dönüşte özel jetle geri dönülüyor. 160 bin dolar ödeniyor. Sırf Sıla sigara içebilsin diye 10 bin dolar da fazladan veriyorlar özel jete. Böyle bir para harcanıyor. Yaklaşık 240 bin dolar onlar Uruguay'dayken Çiftlik Bank'tan Uruguay'ın hesabına gidiyor ve orada malikane ve yat alınıyor. Bu arada aynı yılın Ağustos ayında da Sıla için Uruguay'da doğum günü partisi yapılıyor ve burada bir Ferrari armağan ediliyor Sıla'ya. Bu arada iyiden iyiye şirketi, Tosuncuk şirketi Latin Amerika'ya taşımaya karar veriyor. Temmuz ayında bütün 3 kişilik yazılımcı ekibini Arjantin'e götürüyor. Arjantin'de Buenos Aires'te lüks otellerde kalıyorlar. Bahamalar'da kayak geziye gidiyorlar. Oradan Uruguay'a geçiyor. Bir süre Uruguay'da kalıyorlar. Bu arada Çiftlik Bank bir dolu tabeladan temsilcilik açıyor Amerika'ya, Brezilya'ya, Arjantin'e, Uruguay'a, Dubai'ye, Azerbaycan'a, Gürcistan'a ve Ukrayna'ya. Tabela. Sadece Amerika gerçek bir adres. Arjantin'de ise Federico diye bir temsilcileri de var bu arada. Şimdi ekibini buraya götürerek 5 ay süreyle Arjantin'de kalıyorlar, Bahamalar'da kalıyorlar. Arjantin'de oyun üssü kurmaya çalışıyorlar. Fakat tutmuyor. Kardeşi Fatih gidiyor ve bir daha dönmüyor. O hep orada kalıyor. Arjantin'den Uruguay'a yerleşiyorlar. Mehmet Aydın Eylül ayı, Ağustos ayından itibaren, yani 2017'nin Eylül'üdür artık. Türkiye'ye dönüyor. Kazandıkları parayla hani bir iş yapıyoruz demek adına ard arda ya belli fabrika ve tesisleri satın alıyor. Sakarya'da mavi yumurta tesisleri, Tekirdağ'da et ve süt, Kırklareli'de et ve süt, Bursa'da 2 tane, Manisa'da tavuk, Konya'da boş bir arazi. Buralarda sözde üretim yapılacak. Üretilen ürünler de sayısı 117'yi bulmuş olan Çiftlik Bank şarküterilerinde satılacak. Gerçekte buralarda gerçek bir ürün yok. Burada gerçek bir üretim yok. Çiftlik Bank damgalı üretimlerin hepsi Bursa'nın köylük bölgelerine fason yaptırılmış. Ve üzerine Çiftlik Bank amblemi yapıştırılmış. Bunlar da şarküteriye götürülüyor ama bu şarküterilerde de gıda satılmıyor. Satılan ürünlerin %95'i pin. Yani Çiftlik Bank oyununda oynayabilmenizi sağlayan elektronik jeton. Bunu satıyorlar aslında.
Bu sistem Aralık ayında artık tıkanmaya başlıyor. Aralık ayında, yani 2017'nin aralığı artık MASAK devreye giriyor. İstanbul ve Sakarya'daki soruşturma başlıyor. 3 bakanlık işlem yapıyor. Ama öyle ki Beyaz'ın şov programında reklamlar yapılıyor. Bu arada her gittiği yerde Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın diye yalakalık yapılıyor kendisine. Efendim mehteranlar çalıyor, Kur'an-ı Kerimler okunuyor, Yasinler indiriliyor, açılışlarda belediyeciler var. Aralık ayında bu bir şey yapıyor. Piyasadan 11 milyon lira vererek piyasadan 550 Bitcoin cihazı topluyor ve bunları Manisa'nın Akhisar ilçesindeki tavuk çiftliğine getirip bir kümese koyuyor. Bir ay süreyle burada kalan bu Bitcoin'ler Şubat 2018'de bir tıra yüklenerek, plakası sabit, tıra yüklenerek irsaliye göre Dubai'ye gönderilmek üzere Gemlik'e götürülüyor. Gemlik limanına. Ama ne Gemlik'te giriş kaydı var ne de Türkiye'nin herhangi bir limanında giriş kaydı var. Şu an biz biliyoruz ki ve şu an doğrulanıyor ki aslında bu Bitcoin cihazları başka bir gemiye nasıl Ekvator'dan Türkiye'ye gelen muz gemilerinin arasında kokain gönderiliyorsa muhtemelen bizden de oraya giden bir gemiye Tosuncuğun Bitcoin'leri yüklenerek Uruguay'a gönderildi. Çünkü Tosuncuk Türkiye'den Ocak 2018'de ayrıldı, kaçmadı. Çünkü maalesef onu soruşturan savcılar hesaplarında milyonlarca paranın gidip geldiğini gördükleri halde, usulsüzlükleri bildikleri halde ne hesaplarına tedbir koydular ne de yurt dışına çıkış yasağı getirdiler. Bu nedenle o da Sabiha Gökçen Havalimanı'ndan bilet alıp gitti. Gitti. 2 ay sonra Mart 2018'de 3 kişilik ekibini çağırdı Brezilya'ya ve artık Türkiye'ye dönmeyeceğini söyledi. Yanında da Bitcoin cihazlarının olduğunu söyledi. Ondan sonrası kayıp. Ne oluyor 2018'in Mart'ından sonra? O Uruguay'a yerleşiyor. Uruguay'da önce zaten 2018'in Mart'ında kendisi ve Fatih, kardeşi Fatih, abisi Fatih ilk eşlerini boşuyorlar. Havva'yı ve Sıla'yı boşuyorlar. Kendileri iki tane Uruguay güzeliyle sevgili oluyorlar. Tosuncuğununkinin adı Caroline Elizabeth. Bir Uruguay güzeli ya. Bir yarışmada güzel olmuş yani. O anlamda Uruguay güzeli. Sonra bununla Uruguay'da, Montevideo'da, Marina'da özel bir yazlıkta yaşıyorlar. Abi kardeş. Hatta Fatih'in çocuğu da oluyor. Önünde de bir yat çekili ve burada her an olası bir Türk Interpol'ün girişimine karşı her an kaçabilecek şekilde bir hazırlık yapıyorlar. Bu arada ne oluyor? Osman Naim Kaya, yani Giresun hemşerisi üzerinden inşaat işine giriyor, kamyon alıyorlar, Uruguay'a rüşvet yediriyor, kendisini koruma zırhına kavuşturuyor. Ama bu arada bizim Interpol, Türk Interpol'ü 2019'da iki üst düzey yöneticisini Uruguay'a gönderiyor. Adım adım izliyorlar, evini buluyorlar, takip ediyorlar, arabasını buluyorlar. Uruguay'daki diplomatik ve polisi yetkilileri inceliyorlar. Hatta bir kere yakalanmaktan son anda ellerinden kaçıyor. Bir kere orada gözaltına alınıyor Türkiye'nin girişimleri sonucu ama serbest bırakılıyor. Bu baskılar artınca Uruguaylılar onun Brezilya'ya kaçmasına göz yumuyorlar. Yol veriyorlar yani. Uruguay Brezilya sınırı olduğu için o hatta sürekli kaçak şekilde benim öğrendiğim kadarıyla onlarca kez giriş çıkış yapıyor.
Ne zaman sıkıştırılsa Brezilya'ya kaçıyor. Brezilya'nın güneyinde, Brezilya'nın güneyi aynı zamanda Uruguay'ın kuzeyi. Brezilya'nın güneyinde bir müddet vakit geçiriyor. Bu arada ne olmuş olabilir? Şimdi 2018 Mart'ında onu görmeye Brezilya'ya gidenler ve Türk Interpol'ün tespitine göre yüklü miktarda bir Bitcoin yatırımı var. 2018 Mart'ı Şubat'ı itibariyle Bitcoin'in adedi 8-9 bin dolar civarındaydı. Bugün itibariyle 32 bin dolar, 33 bin dolar civarında. Yani 3-4 katı arttı. Ciddi bir servet edinmiş olabilirler burada. İki ay önce kendisi Bursa'daki avukatlık bürosunu arıyor iddiaya göre. Bu böyle olmayabilir bence. Arıyor. İşte hukuken yardım istiyor. Bu yardım telefonlaşmaların sonunda son bir haftada Türkiye'ye teslim olmak istediğini söylüyor. Onlar da bunu büyükelçiliğe yönlendiriyorlar. Şimdi neden Uruguay'da teslim olmuyor, neden Brezilya'da teslim oluyor? Sao Paulo'da. Çünkü Uruguay'da büyükelçilik yok. Neden Brezilya'da polise gitmiyor da büyükelçiliğe gidiyor? Çünkü polise giderse çıkması bir dert. Ama büyükelçilikte devlet işlemlerini halledecek. Demek ki yönlendiriliyor. Şimdi o Brezilya'dan Türkiye'ye gelirken, Sao Paulo'dan İstanbul'a gelirken bindi uçakta, yanında 3 tane polis görevlisi var Türk Interpol'ünden. Polislerin izlenimi şu. Elinde yüzlerce sayfalık bir klasör var. Şirketine ait ve alacaklarına ait. Diyor ki polisler, yani ona eşlik eden emniyet görevlileri diyor ki sorulara, sorguya hazırlıklıydı, cevaplara çalışmıştı. Ve kendisine eşlik eden polislere mağdur olduğunu söylüyor. Ben mağdurum diyor. Bütün borçlarımı ödeyeceğim ve mal varlığım buna yeter diyor. Mal varlığı yeter, o zaman nasıl bir serveti var? İhtimal ağabeyini geride bırakarak servetin kontrolünü ona devretti. Bu böyle olabilir. Çünkü Fatih teslim olmadı. Fatih Türkiye'ye gelmedi. Fatih orada kaldıysa ne için kaldı? İhtimal serveti kontrol etmek için kaldı. Çünkü emniyet yetkililerinin tespitine göre aslında organizasyonun başında Fatih var ve Fatih Tosuncuğu Türkiye'ye göndererek sen git bakalım ne olacak, vaziyet ne olacak diye onu önceden gönderdi. Sonra koşullar uygun oldu, belki kendisi de gelecek, bilmiyoruz. Ve kendisi polislerle girdiği diyalogda ilginç bir şey de söylüyor. Diyor ki ben diyor Türkiye'ye indiğimde ilkin diyor halkın tepkisini almak için beni 1-2 yıl yatırırlar. Sonra ben çıkarım diyor. Biliyor çünkü Türkiye'de hırsızın, dolandırıcının içeride çürümeyeceğini. O da vakıf konuya. Ben 1-2 yatar çıkarım diyor. 1-2 yıl yatar çıkarım diyor. Ama diyor en büyük endişem yeni alacakların türemesi. Gizlilik kararını buradan açıklıyoruz. Yeni alacakların türemesi diyor. Sonra diyor ki zaten ben yeni bir projem var diyor. Tahliye olursam, cezaevinden çıkarsam kripto para işine gireceğim diyor. Yani biliyor, Jet Fadıl'dan biliyor. Bir tur döndüm, bir çarptın mı bir iki daha çarparsın, onu da biliyor. Dolayısıyla kendisi Şöyle bir hesap yapmış olabilir Can. İşte alacakları var. Bu alacakları ödeyeceği para belli. Ve bu parayı belki biriktirdiği Bitcoin'in ona sağladığı gelirle kısmen ödeyerek her bir şikayetteki ona verilmesi öngörülen cezayı düşürebilir ya da ortadan kaldırabilir. Çünkü etkin pişmanlığa tabi. Öte taraftan suç örgütü kurmak ve yönetmek de bildiğim kadarıyla 2 yıla 7 yıl bakmam gerekir. Bu suç hem bu boyutta hem de takdir edersin ki infaz indirimi çıktı. Yani 2019'un Mart ayında bir infaz esas indirimli oldu.
Tabii.
Buradan da bir indirim olacağı için kendisi kanaatim o ki Türkiye'ye dönüp 1-2 yıl yatıp dışarı çıktığında tezgahını tekrar işleteceğini düşünüyorum.